Ormanda büyük fırtına. Güneşin parlak ışıkları yemyeşil ormana vuruyor, ağaçlar rüzgarla hafif hafif sallanıyordu. Ormanın içinde neşeyle yaşayan birçok hayvan vardı. Tavşan Pofuduk, minik sincap Mino, kaplumbağa Tofi ve bilge baykuş Bibu her gün birlikte oynar, yemyeşil çayırda vakit geçirirlerdi. Bir gün gökyüzünde büyük gri bulutlar belirdi. "Sanırım büyük bir fırtına geliyor," dedi bilge baykuş Bibu. "Fırtına mı?" diye sordu minik sincap Mino, gözlerini kocaman açarak. "Ağaç dallarım sarsılırsa ne yaparım?" Kaplumbağa Tofi sakince konuştu. "Merak etme Mino, hep birlikte olursak güvende oluruz." Rüzgar esmeye başladı. Yapraklar savruldu ve gökyüzü bir anda kapkaranlık oldu. Tavşan Pofuduk panikle zıpladı. "Güvende olmak için bir yere saklanmalıyız." Yağmur damlaları birer birer düşmeye başladı. Rüzgar şiddetle esti ve ağaç dalları sallandı. Mino korkarak bir dala tutundu. "Beni bırakmayın," diye seslendi sincap Mino. Tavşan Pofuduk hemen yanına zıpladı. "Seni bırakmayız, birlikte güvenli bir yer bulacağız," dedi. Baykuş Bibu kanatlarını açtı ve "Hepimiz mağaraya gidelim, orada korunabiliriz," diye önerdi. Hızlıca hareket etmeleri gerekiyordu. Tavşan Pofuduk sıçrayarak yol gösterdi. Kaplumbağa Tofi sabırlı adımlarıyla arkadan geldi. Sincap Mino ise daldan dala atlayarak ilerledi. Büyük bir kayanın yanında bir mağara buldular. Hepsi içeri girdiklerinde rahat bir nefes aldılar. Fırtına tüm gücüyle esmeye devam ederken mağaranın içindeki dostlar birbirlerine sokularak beklediler. "İyi ki hep birlikte buradayız," dedi Sincap Mino. "Eğer yalnız olsaydım çok korkardım." "Biz bir ekibiz," dedi Baykuş Bibu. "Birbirimize destek olduğumuz sürece hiçbir şey bizi korkutamaz." Kaplumbağa Tofi başını salladı. "Gerçek dostluk zor zamanlarda birlikte olmaktır." Bir süre sonra rüzgar yavaşladı. Yağmur hafifledi ve fırtına durdu. Gökyüzü yeniden açıldı, güneş ışıkları mağaranın içine süzüldü. Hayvanlar mağaradan çıktı ve taptaze, temiz havayı içlerine çektiler. "İşte dostluk bu," dedi Pofuduk. "Birlikte daha güçlüyüz." O günden sonra ormanda kim korkarsa korksun her zaman dostları yanında oldu. Çünkü onlar biliyorlardı ki gerçek dostluk sadece oyun oynarken değil, zor zamanlarda da birbirine destek olmaktı ve böylece dostlukları her geçen gün daha da güçlendi.